Ashabi ecmaîn. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana ve ente ekremel ekremin. Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Mevlam! Her türlü güzellikle bizleri yarattın. Şu güzel yüzlü gençlerimizi dünya ve ahiret sıkıntısı çektirme ya Rabbi.
Amin.
Onlara dünya ve ahiret sıkıntısı çektirmeden evliliklerini hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevgilerini alemlere rahmet olarak göndermiş olduğun Habibim Ahmet, Resulüm ya Muhammed dediğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Zeynep validemize, Hazreti Hatice validemize sunduğu sevgi gibi misal eyle ya Rabbi.
Amin.
Sadakatlarını Hazreti Adem Aleyhisselam'ın Hazreti Havva validemize duyduğu sadakate misal eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ın aslanı, ilmin kapısı Hazreti Ali Kerramallahu vechin Hazreti Fatıma duyduğu sadakati ve sevgiyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Mevlam, bu gençlerimize hayırlısıyla zürriyet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İbrahim Aleyhisselam'ın duasını onlara ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara her türlü geçim sıkıntısı ve darlıktan uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekbirullahi tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete me'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye.